Selam dostlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bugün Mobile Tycoon'un yeni ve ilk bölümüne başlıyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bundan önce kahveci olduk, benzinci olduk, marketçi olduk, e, giyimci olduk ve bugün de arkadaşlar akıllı telefon üreticisi oluyoruz. Hemen e, oyuna başlamadan önce böyle bir ekranla karşılıyor sizleri arkadaşlar. İşte oyna, yeni oyun, editör, kayıtlar, ayarlar. Bu arada kayıtlarda benim en son kurduğum bir e, kaydım vardı. Ee, hemen bölümümüze başlayalım ama ilk başta ee, yeni oyun diyerek bölümümüze başlayalım. Ee, şimdi şöyle Lemon Design'a başlayalım. Aslında limondan aldım arkadaşlar. Logomuzu da kuş türü olsun. Ee, böyle mi yapalım logomuzu? Logo bu mu olsun? Dur bakayım, başka ne logo var? Hmm, hmm. Go şey varmış. Star Wars şeyi varmış. Hmm. Tamam, kuş türü olsun ya. Tamam. Hemen abi bölümümüze başlayalım. Evet, böyle bir odayla karşılıyor arkadaşlar sizleri. Ve ilk telefonumuzu yapmak, e, yapmamızı istiyor ama ben öncelikle para hilimi yapmak istiyorum. Tamam mı abi? Şunu şöyle yap. Evet de. Şunu da ee, şöyle yapalım. Çünkü alacağım şeyler olacağı için. Ee, bu niye olmadı? Dur şöyle yapsak nasıl olur? Dur bakayım. Allah Allah. Dur. Şöyle yapsak. Dur bakayım. Ha, ilk başta telefon üretelim. Şimdi seri adını gir diyor bize. Seri adım Lemon. İlk başta A serisinden başlayalım. A sıfır A dört yapalım ya. A dört. Tamam mı abi? Ama A dört yapmadan önce bir dakika abi. Şimdi. He tamam, şeyim gelmiş. Ee, şeyim gelmiş. Tamam şimdi. Telefon üretmeden önce şöyle hemen şunu şöyle bir araştıralım. Tamam mı? Şöyle araştıralım. Evet, seviye bir olmuşuz. Güzel. Şunu şöyle açalım. Şöyle araştır. Şunu da şöyle yap. Ekran yüksekliğini arttır babacım. on beşe kadar gel. Tamam mı? Ekran köşeleri. Şöyle bu da aksi olsun. Araştır. Şimdi işlemci şunu hemen D D R sekiz yapalım. Tamam mı? Veri depolamasını da on iki gigabayt yapalım.
Şunu da ee, kaç yapalım bunu? beş bin sekiz yüz megahertz böyle olsun. S D kart olsun. Aktif soğutma olsun. Depolamayı da seçelim. Tamam mı abi? Dokunmatik kimliği de açalım. Yüz kimliği de açalım. Şunu da optik kilidi de açalım. Ee, kamera. dört tane kameramız olsun. Kamera tarzı on ikide kalsın. Portre modumuzu da açalım. bin dört yüz kırk p olsun. yüz yirmi hertz olsun ekran şeyi. Şunu da şöyle yapalım. Film e-, efekti. Optik stabilizasyon diyor. Tamam. Şimdi, şimdi şunu da böyle yapalım. Tamam mı? Level dört olmuşuz. Gayet güzel. Şimdi, ee, şarj cihazımızı aktifleştirelim. yirmi beş volt da böyle olsun. Koruyucu cam da açalım. Tamam mı? Hemen ilk telefonumuzu başlatalım abi. Şimdi şöyle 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 şunları alalım. Tamam mı? Şimdi ilk telefonumuzu bir yaratmaya başlayalım abi. Seri adı Lemon A otuz iki. Tamam mı? Üret abi. Qualcomm yapalım. Ee, tamam, bunu geç. Şimdi ekran genişliğimizi ak şey yapalım. altıda olsun. Biraz telefonu büyütelim. dörtte kalsın. Ee, kalınlık ince telefon olsun. Ne yapıyorduk? A Lemon A otuz iki. Tamam. Köşe yan açılar. Tamam. Şimdi e, ekran genişliği şöyle yapalım. Yükseltelim. Yok, uyarı veriyor. Ekran köşeleri tamam mı? Ee, böyle iki olsun. Şimdi. Aa, burayı aktifleştirmedim. Neyse. Şimdilik böyle olsun. Kameramız şöyle A otuz iki gibi yapalım. Portre modumuzu, gece modumuzu açalım. altmış olsun. yedi yüz yirmi p olsun. Ağır çekim olsun. Optik optiği de açalım. Şimdi aa kameramızı yükseltmek lazım. Ön kamerayı da yükseltmek lazım. Şimdi bunu ha dur. D D R üç olsun. Kaç gigabayt olsun? dört gigabayt olsun. dört gigabayt. Aa dur. bin megahertz olsun. Depolamayı da e, kaç yapalım depolamayı? altmış dört gigabayt olsun. Aktif soğutma olsun telefonda. Micro S D kart girişi olsun. Yüz kimliği olsun. Dokunmatik kimlik olsun. Telefonda.
Ee, şimdilik ee, daha sonra bunları geliştireceğiz. Batarya kapasiteleri şimdilik böyle olsun. Ee, on beş volt da gelsin, şarjı gelsin, koruyucu cam ile gelsin. Şimdi ee, bunu nasıl yapabiliriz? Tamam mı? Güç düğmesi. Güç düğmesini şuradan şöyle alalım. Şu ses şeyini şöyle alalım. Tamam mı? Güç şeyini de şöyle alalım. Tamam mı abi? Ee, arka baş tasarımı nasıl yapsak? Hmm, dur bakayım. Ha, bu kilitli. Bunu açalım abi. E butonu. Şöyle olsun. Bu da. Ee, başlık tipi. Bunu dur bakayım nasıl yapabiliriz. Şöyle olsun bu da. Tamam mı? Başlık vurgusu yapalım şöyle. Logo arka ışığı. Bunları yaparız daha sonra. Aa, bir dakika. Logo rengi. Dur. Şöyle logomuzu küçültelim. Tamam. Bu da böyle olsun abi. Evet. Şimdi yüz, e, bin yüz iki dolarla satışa sunacakmışız. Hemen şöyle altı yüz yedi dolarla başlatalım operasyona. Hemen hızlandıralım abi. Şöyle. Heh. Tamam mı? Bu böyle ola dursun. İyileştirmeler, çalışanlar, haberler, şirketleri de aktı, açtık mı tamamdır. Şimdi çalışan satın e, çalışan alabiliyor muyuz? Alalım abi. Çalışan, aa, çalışan alamıyoruz. Dur. Ee, dur bakayım. Seviye üç, seviye iki. Şunu seviye ikiden alalım abi. Tamam mı? Seviye ikiyi alalım. Evet, telefonumuz bir üretilmeye başlasın abi. İşe al. Şunları, adamlarımızı işe alalım. Ki en azından daha fazla şey olsun. Evet, iki bin yirmi dört yılından iki bin on iki yılına inmişiz. <laughs> Sunum Huawei. Hmm. Oppo var, Apple varmış. Hmm. Tamam, biz bunları katıl, e, biz bunlara katılmadan önce şimdi e, dur bakayım. Kameramız, kameramız tamam. Bir dakika. Bu neymiş? Hmm. Dördüncü seviye, dokuzuncu seviye almak lazımmış. Oluruz abi.
Ee, tamam, bunu on dört gigabayt, on altı gigabayt yapalım bunu. sekiz bin iki yüz megahertz olsun. Tamam, hemen level beş olduk zaten. Şimdi tablet ya. Tamam. Evet hadi. Vay, güzelmiş. Ama oğlum zaten ben <laughs> zaten ben bunu yapacağım. Sıkıntı yok. Şimdi bir yükseltme daha alalım da işimizi garantiye alalım. Tamam, hemen çalışan alalım abi. Hemen şöyle. Telefonumuz ne durumda? Şu anda gelişiyor. Tamam. Çalışan al diyor. Çalışan alırız abi. Şimdi şöyle yapalım. üçte üç yapalım. Tamam, hadi hadi hadi. Haydi abi. Evet, LEMON A otuz iki. Daha bir sürü şey yapacağım arkadaşlar. Yani bir sürü olay yapacağım. Belki bunun canlı yayını yapabilirim arkadaşlar. Yani canlı yayın olabilir. Şimdi bitti diyelim. LEMON A otuz iki altı yüz yedi dolar. Tebrikler, artık dünyaya yeni ürününüzü anlatmak için bir sunum yapabilirsiniz. Sunum tamam. Şimdi şöyle yüz, bin yüz dolar. Evet şimdi LEMON A otuz iki. Ne akıllı telefon yüksekliği dört. Yenilikçi teknoloji depolama kapasitesi altmış dört gigabayt. Güzel. dört gigabayt altı yüz yedi dolar. Şimdi kaç tane kopyalasak? Şöyle kopyalayalım. Çok iyi ürün. Tarihte ilk kez akıllı telefon <laughs> genişliği altı. Kesinlikle satın almaya değer. Bu akıllı telefon yüksekliğinden ilk akıllı telefon dört. Ve zevkle aldım, satın aldım. Snapdragon yüklediğinde sevindim. Yani kardeşim yükleriz. Bakalım benchmark'ta ne? Sonuç yedi bin dokuz yüz altmış sekiz şey yapmış. Tamam şimdi. Ee, hmm, şunu altmış bin yapalım da. Heh. Şimdi geliştireceğimiz şeyler var mı abi? Daha dokuzuncu seviyeye gelmemiz lazımmış. Şimdi kameramız tamam. Kamera tarzını yaptık.
Şunu araştır diyelim abi. Tamam. D D R C tamam. Dur bakayım. Hoparlör. Hoparlörümüzü de şey yapalım abi. Gürültü azaltma. Ee, tamam, bunu da yapalım. Su geçirme, su geçirmemezlik önemli olur. Wi-Fi'mizi yedi G yapalım. Tamam mı? Batarya kapasitemizi yükseltelim. Batarya kapasitemiz ne olsun abi? dört bin sekiz yüz olsun. Tamam mı? Level altı olduk. Güzel. Şimdi şunu şöyle yapalım. Tamam. Ee, evet arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Tekrardan buradan devam edeceğiz. Şu anda Lemon A otuz iki şu anda satılıyor arkadaşlar. Ee, umarım beğenirsiniz. Bu tarz videonun devamını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve arkadaşlar kanalımız, kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.